Hadi otuz saniyede Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş'ın memleketi Kırşehir'i beraber gezelim. Nail abi, harbiden A V M yok mu bu şehirde? İlk olarak Kızılırmak üzerinde kurulu sekiz yüz yıllık Kesik Köprü'ye gittim. üçüncü yüzyılda volkan tüflerine oyulmuş Mucur ilçesindeki klostrofobik yeraltı şehrini yürüdüm. Terme kaplıcasında şifasını arayan insanları görüntüledikten sonra tadilatta da olsa yıldızları gözlemlemek üzere astronomi araştırmaları yapılmak amaçlı on üçüncü yüzyılda inşa edilen Selçuklu yapısı Cacabey Medresesi'ne gittim. Yanında bir restoran da olan Hılla Gölü'nü gördükten sonra halkın bolca vakit geçirdiği kafe ve yürüyüş alanlarına sahip Kent Park'a uğradım. Geze geze acıkıyor insan. Dünyanın en güzel tavuk dönerini yemeden Kırşehir'den gitmek olmazdı. Karnımı doyurduktan sonra Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran-ı Veli Türbesi'ni ziyaret ettim. Antik kazılar için Kırşehir'e gelen Japonların doksan üç yılında yaptığı Japon Parkı'na gittikten sonra Neşet Ertaş'a selamlarını söyleyerek şehirden ayrılıyorum.